Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz efendim. Alan Wake Remastered kaldığı yerden 3. bölümüyle sizlerle efendim. Hemen bir kanal hatırlatması bırakıyorum. Kanala ilk bu videoyla geliyorsanız hoş geldiniz efendim. Video hoşunuza gider ise bir beğeni butonuna, ki benim için çok önemlidir, bana destek vermek isterseniz de kanala abone olmanız fazlasıyla yeterli olacaktır. Şimdi giriş bölümünü yaptık, artık gelişme kısmındayız. Benim hatun geçen bölümde bana bir sürpriz yapmak istedi ama tadı damağımda kaldı. <laughs> Yani ormana daldık, bir benzin istasyonu arıyoruz. O benzin istasyonu da ne kadar uzakta olabilir bilmiyorum ama ve lakin hala ben benzin istasyonu arıyorum. Evet. Geçen bölümde müzikle, daha doğrusu müziklerle aram pek iyi değil. Çünkü her defasında uyarı veriyor bana. Kardeşim bu telif hakkı diyor. Bunu kullanamazsın diyor. Ben etrafa bakacağım pek tabii ki gene. Malum lootlu bir oyun bu. O yüzden sağa sola bakmakta fayda görüyorum açıkçası. Aa, bu ne lan? Cemse var burada. Artık Cemse demeyeyim ben buna ya. Neyse. Aha. Haydi buyur. Allah gene fişek. Oo, ulan buraya gelmem isabet oldu yahu. Al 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 al, ne varsa al. Alındı. Şu gene milli eğitimin işareti. Gayet güzel. Başka bir şey var mı hocam değerli? Ne oluyor ya? Neyse efendim, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Olabildiğince diyelim. Ben buralara geçen sefer bakmadım diye hatırlıyorum ya. Oraya baktım ama. Bunda bir şey var mı? Yok. Demek ki artık burada yapabileceğim başka bir şey de yok. Neyse buradan devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Dediğim gibi hatun bana bir sürpriz yaptı güya. Sürprizden sonra ortalık birbirine girdi. Hanımı gargalar kaçırdı. Benim hatun öyle çok parlak bir şey de değil ama gargalar kaçırdı.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Allah.
Paul makes the best dogs in the state.
Ne oluyor lan? Dur bir saniye dur.
Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is third.
Adamların seslerini duyuyorum. Kendilerini görmüyorum ki bu pek hoş bir durum değil açıkçası. Bu arada bir kahve daha bulduk. Termosu daha doğrusu. Ha, buradan aşağı mı ineceğiz? Güzel. Gelen giden yok. Gayet güzel gidiyoruz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Gene bir şeyler oluyor bana bak. Allah. Arkamda. Arkamda. Lan adam. Bana bak. Lan. Lan çekil şuradan lanet. Ulan arkamda biri var. Doldur şu silah. Lan arkadaş. Lan. Şimdi ama yani. Ben öldüm. Ne yazıyor orada? Safe. Safe Haven mı? Ne alaka lan? Nasıl cennet oğlum bura? Nerede şimdi o arkadaşlar? Bir gelsinler bakayım buraya bir. Çocuklar neredesiniz? Geliyorlar. Oğlum sen niye benim her defasında arkamdan geliyorsun sen ya? Bak hele bak. Sen biraz önce beni... Allah! Yalnız.
Çekerim emaneti, silerim adaleti. Ne vuruyoruz lan?
Oğlum ben bunlarla nasıl baş edeceğim ya? Bak gene bir şeyler oluyor. Bak bak bak. Bunun gazı bittiği zaman ne olacak? Ululululu. Ya arkadaş ama şimdi yani. Ulululu. Nereye gittiniz lan? Ya adamlar bir görünüyor bir kayboluyor. Bir görünür bir görünmem, bir görünürüm bir görünmem. Bu ne lan?
Gelmiyor da. Bir de abi bu nedir ya? Bir sağdan geliyorsunuz, bir soldan geliyorsunuz. Bir karar verin nereden geliyorsunuz. Iskaladın yavrum bu sefer. Nerede o? Doldur şunu. Oğlum bunlar 3 kişi. Bunlar 3 kişi değil miydi abi? Bir tanesini ben hakladım mı? Gel anam gel. Iska. Ulan lan lan. 4 kişi oldular. Nerede o? Ya ama bak benim bir tane fişeğim kaldı ama bak. Bunun da gazı bitecek şimdi. Oğlum amma cebelleştim bunlarla ben ya. Dayı geleceksen gel bak. Nerede o? Öl artık ya. Şuna gel. Şuna gel ha. Ya bir müsaade ederseniz ben gitmek istiyorum. Arkadaşlar. Siz böyle yaparken ben gidemiyorum. Ben gitmek istiyorum. Oha. Al abi şunu. Ben nereye gideceğim? Hocam burada ortalık çok karıştı yalnız, bana bak. Usta biz nereye? Şunu al bakayım. Buradan mı gideceğiz? Arkamdan kimse gelmiyor değil mi abi? Lütfen kimse gelmesin artık. Oha. Güzel. Kayıt noktasına geldik. Aç abi, ne var orada? Eşyası... İyiydi ama şimdi yani. Şey vereydiniz, fişek vereydiniz.
Şimdi bak burada bir tane Magirus var. Bak buradan istesem de gidemiyorum zaten. Gidiyoruz gündüz gece. Şurada yine işaretler var. Valla mecbur gideceğiz. O ne? Burada ok gördüm. Ne ya? Aa, şeyin arkasına çıktık. Hatırladınız mı bir önceki bölümde? Yavaş yavaş. İnsan geçiyor yavaş. Bir önceki bölümde buraya gelip şuradan atlamaya çalışmıştım ya. Burada derin derin nefes alan bir şey var ama. Aha. Abi. Flare var mı? Vallahi var. Al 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 al. Şu flare'e gel. Flare bayağı etkiliymiş. Silahı doldur abi. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Bu ışıklara dikkatli bakmam güzel netice verecekmiş gibi duruyor. Magirus.
I never touch salad, though. A man like me needs a hefty
Lan oğlum nereden geliyor bu ses?
for the day.
Dayı bir karar verin ama bak, geliyorsanız gelin, gelmiyorsanız gelmeyin bak. Böyle ses yapıyorsunuz, korkutuyorsunuz beni. Ben gidiyorum ya. Ya kuş. Kıracağım şimdi kanadını, bacağını ha. Bana bak, arkamdan çok ses geliyor. 3 kişi birden geliyor. Allah'ını seven beni tutmasın. Allah'ını seven beni tutmasın. Aha, aha şimdi kapıyı tuttuk abi. Şimdi tuttuk. Tuttuk şimdi. Doldur şunu. Gelin lan. Gelin lan. Benim de flash'ım var lan benim de. Doldur silah. Nereye gitti ötekisi? O ne ya? Ha, karşıdaki şeymiş. Al şunu abi ya. Taslak sayfana tüküreceğim şimdi ama.
Gene döndüm dolaştım gene aynı yere geldim ama. Dikkat diyor. Buradan giriyoruz mu abi içeri? Oha girdik vallahi. O ne o? Lityum pilleri alamıyoruz. O ne o? Pompalı tüfeği aldık oğlum. Kaç kere pompalı tüfek alacağım ben ya? Abi flash için şey var mı? Malzeme var mı flash için? Flash için malzeme var mı? Buradan bir şey alabiliyor muyum burada? Yok. Alamıyoruz. O ne o? Ha kullan. Kullanalım. Kapı mı açılıyor? Vallahi kapı açılıyor. Buradan herhangi bir şey alıp.
Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs.
O ne ya?
Tonight's episode, A Quantum Suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script.
O.
Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage.
Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation.
Çoklu dünyalar mı?
As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide.
Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right?
Please, please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead.
Dayı sen kafanı neyle... Lan? Aha.
Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot.
Aha.
And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, two new realities branch off, one in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former.
Oha. Amma derin bir şey oyunmuş bu ya.
I have bestowed upon myself quantum immortality.
Kendime kuantum ölümsüzlüğünü bahşettim diyor herife bak. Yuh.
Under no circumstances can this gun kill me.
So wait, wait, wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die?
Yes, yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere.
Marvel evrenine döndük biz yahu.
The point is, this one thing did not Happen here.
You're insane, Colvin.
Yuh. Hakikaten ya.
Insane? Insane?
Ne oldu lan? Yerden bir şey aldı o.
Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it.
You fools! Gaze upon quantum immortality!
Dayı dur. Dayı dur.
Poor, poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. In Night Springs.
Vay anam vay. Adamlar kafayı çizmişler abi. Bunlarla aynı masada oturulmaz ya. <coughs> Çok pardon. Bunlarla aynı masada oturun. Ben döndüm dolaştım gene aynı. Bu arada benim elime bunu kim verdi ya? Evet. Evet. Kullan kullan abi şunu, nasıl kullanıyorsak. Bir şeyler geliyor gidiyor gene. Hocam beni kullan dediniz, bir şey olmadı. Kayıt noktasına geldiğime göre ben burada bir boss fight mi vereceğiz? Şunları al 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 alamıyorum.
Changing a spark plug to your vehicle is not as simple and as you might think.
Lan şunları al. Ya gene bir sürü ses duyuyorum. Nereden geliyor bu?
It can be dangerous. It requires patience.
Ya dayıcım. Bırakın beni, kurban olayım. Beni bırakın ben gideyim. Allah. Ya.
Oh no.
Oha.
Even with the engine takes hours.
Çık.
Dropping tools,
İyi, iki kişi gitti. İki kişi gitti. İki kişi gitti.
belts is an easy and fatal.
Oğlum doldur silah.
Count you before
Pili değiştir.
a misplaced tool, forgotten means, has destroyed
Silahı doldur. Geldi, geldi, geldi. Lan öldür artık şunu. Silah öldür şunu.
You should
Ulu ulu ulu. O ne ya? Dayı bak ya bir.
professional!
Lan bana bak. Ben adamın içinden geçerim. Kafam atarsa. Şunu doldur. Allah'ını seveyim beni tutmasın abi. Nerede bu? Gelişe bak ya manyağın. Oğlum bu nasıl bir gelme?
Ben gidiyorum ya, sen ne yapıyorsan yap. Şuna geç. Sen ne yapıyorsan yap. Umurumda değilsin. Kapı, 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 kapı açıl. Kapı açıl. Açıl kapı. Aç kapı. Kullan kapı. Ululululululululu. Ya kuantum pilinize tüküreyim ben sizin. Kuantum pili miydi? Neydi o? Doldur şunu. Yürü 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 yürü. Şuradan şey alacağım. Sıçra şuradan. Al şurada ne varsa. Bak bak bak. Nerede la bu? Gel lan buraya. Gel, gel, he, he. Doldur şunu. Nereden geliyorsun çocuk? Bak bak bak. Bak bak bak. Lan Nathan mısın? Derek misin? Öl gari. Abi ben şu şeyi değiştir. Oh be.
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights at the gas station alive.
Ay. O ne o? Bir şey verdi bu. Ha, lityum pilmiş ya. Vay arkadaş. Yalnız bu flaşörler çok daha etkiliymiş kurşundan. Şurada bir yerde bir şey gördüm ben. Neredeydi o? Kahve termos gibi bir şey gördüm. Koşarkene, totişimle. Ahanda. Al abicim şunu. Başka bir şey var mı abi buralarda? Ben o makineyi niye çalıştırdım usta? Ben hala anlayamadım, oradaki makineyi niye çalıştırdık biz? Ya artık ben bir yere varabilir miyim lütfen? Bu arada kayalara bir baksam ya ben ya. Kayalarda bir şey varsa bak alalım. Sonra aramayalım. He? Var mı buralarda bir şey? Yok diyorsun. Peki. Niye parlıyor o zaman? Aa, gasolin diyor. Lan geldim ya ben şeye. Benzin istasyonuna geldim ben.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Bunu ilk bölümde görmüştük, hatırlarsınız. Bunu ilk bölümde görmüştük de ben şimdi benzin istasyonuna nasıl gideceğim? Buraya kadar geldik. Hocam nereden giriyoruz? Buralarda bir şey var mı?
Çık bakayım şuraya. Ben şimdi buraya girip bir de çıkamazmışım. Benim öyle yeteneklerim var çünkü. Neyse ki çıktık. Benim öyle yeteneklerim var çünkü. Bazen oyunda saçma sapan yerlere girip saçma sapan ne oluyor? Bir gelmeyin ama da.
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself.
Buralarda bir şey yok, tamam. Oh, ışık. Işık. Gayet güzel. Benim şimdi... Aha. Al abicim şunu. Orada da bir şey var. Ne o? Ne bu? Onu alamıyormuşuz zaten. Arabaya binip gidemiyorum. Odaklanma.
The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived.
Geyik Festivali ne la?
If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now.
Allah Allah. Geyik Festivali. Biri mi horluyor anlamadım.
The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Abi sen ne yiyorsun ne içiyorsun? Nasıl bir hayal gücün var? Allah!
All right. I'll keep writing. Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness.
Aa bu biziz yahu.
I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost.
Aa.
I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind?
Hakikaten ya. Bir saniye be. Benim hatunun kaderini ben mi belirleyeceğim? Öyle bir şey mi var oyunda? Oha. Oyun bayağı derinmiş yahu. Vay Abi selamün aleyküm. Kimse yok yahu burada. Aha telefon var orada. Allah kullan. Kullan abi şu telefonu.
Bright Falls Sheriff Station.
Ya Allah'ını seven benim kurtarın buradan. Abla merhaba.
Oh, thank God, Sheriff.
Şerif'in gelişine bak ya.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing.
Calm down, Mr. Wake.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s.
Ya, nasıl yani?
Please, I can take you there, okay?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head.
70'lerden beri ada yok diyor.
Are you okay?
Listen.
We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice.
Abi 70'lerden beri o ada yok diyor. Köprü duruyor işte abi. Ama ada yok.
A candy-colored clown they call the Sandman.
Previously on Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here.
I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Now, she's missing.
Alice? Alice?
I woke up behind the wheel of a crashed car.
Someone there?
I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
New York 3 yıl önce mi? Ben mi yanlış okudum? Öyle bir şey mi yazdım? Maşallah 3 yıldır da aynı kıyafeti giyiyorum. <laughs>
Honey, I'm home.
Back here, sweetie. How was it?
Worst weather I've ever seen.
You should put some coffee on. It'll warm you up.
Tamam canım. Efendim sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Keyifli bir bölüm oldu. Ortalık biraz karıştı gibi geldi. Bilmiyorum tam ben mi adapte olamadım. Adaya gidiyoruz. Ada yok. Şerif diyor ki 70'lerden beri zaten orada bir ada yoktu diyor. Hatun göle düştü. Hatun sürpriz yapmak istedi. Sonra ben ormana girdim. Hatun göle düştü. Ben de arkasından atladım. Böyle çok kaotik Bir hikayede gidiyoruz şu anda. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Etkileyiciymiş ama. Hani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. <laughs> Neyse efendim, sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Alan Wake tüm ihtişamıyla, tüm farklı yapısıyla kaldığı yerden devam edecek. Kanala da ilk bu videoyla geliyorsanız benim sağ alttaki ve sol alttaki videolarıma gidip diğer videolarımı da bir göz atabilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse bir beğeni butonuna bana destek vermek isterseniz de kanala abone olmanız zaten fazlasıyla yeterli olacaktır. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve sıhhatle kalınız efendim. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.